Arkadaşlar, yeni bir videoma hoş geldiniz. Rakibe hemen bakalım. Güzel, tamam, heyecanlı bir... Oo, la bu Messi 101 oluyor muymuş? Bu Messi bende var. Ama sözleşmesi bitti. 101 oluyorsa iyi, ben bu Messi'yi çıkarayım onu alayım da. Sözleşme şey sıkıntı ya. 60 gün falan oluyor. Beni kesmiyor. Ama 2-3 tane vardı aslında, yenilenebilir. Neyse bakarız ya. Şimdilik Messi'miz var zaten. Rakip. Heh, sonunda rakip geldi. Hello everybody. Şunu kapatalım. Ya da şöyle biraz açak da direkt ses falan. Tak tuk güzel geliyor. Ya yeni başladık ya. <laughs> Allah Allah. Ne ara durduruyorsun ya? Heh, geldi. Tamam neyse, videoyu durduracaktım, vazgeçtim. Bir daha da durdurmasın yeter. Evet başladık. Declan Rice, Marquinhos. Alaba verdi şimdi. Mbappe. Messi güzel ver kaçlarla geliyor rakip. Upamecano keser onu, tosunum benim. Hadi be. Oy Kunde vur. Şimdi Lionel Messi. Musiala çekti. Haaland. Çok güzel pas. Odegaard olmadı. Mbappe. Hadi be. Ah gözüme ne oldu ya? Bir garip oldu gözüm. Neyse. Jesus geliyor. Tamam verdik. Chiesa. Chiesa. Çok iyi geçti. Chiesa gidiyor. Hadi be. Hadi Alba kesemedi. Sane geliyor. Leroy. Tamam <laughs> güzel. Bu City'nin forması mı? Çok garip duruyor. Herhalde City'nin forması. Böyle benzettim de. Neyse şimdi Kunde dikti. Haaland indirirse çok güzel. Çok iyi. Hadi Ç. Oo hocam tekme var tekme. Tekme tokat daldı adam bana derken Haaland verdiği pas şimdi Chiesa. Chiesa verdi. Haaland çekti. Chiesa alamadık. Musiala verdi şimdi Chiesa'ya. Chiesa yerden verdi. Haaland gol işte bu. <laughs> Destek alıyoruz. Taraftarlar destek veriyor. Alaba verdi Messi. Alaba'yı çok güzel kestim. Onu da kestim. Hadi be. Jesus verdi ama. Sane verdi. Çok kritik Jesus attı ya. Tüh. Ne diyorsun Limon? Ne diyorsun? Musiala gidiyor. Ne ara yoruldu bilmiyorum ama yorulmuş. Messi açtı orta. Haaland vuramadı. Haaland bu Haaland. Evet, Haaland değil Haaland. Neyse. Şimdi Chiesa. Chiesa çek.
Hoppa. Ödegaard çok iyi. Chiesa gidiyor. Haaland. Haaland aldı. Haaland vurdu. Tamam, güzel korner. Güzel. Yine heyecanlı bir maç oluyor ve yine bir dakika, skor 1-1. Ha doğru. Doğru, yedik az önce, pardon. Yine yeniyoruz diyecektim. Yedik az önce. Ama şimdi yeneceğiz. Tüh, olmadı. Yeneriz yeneriz. Şöyle bunu kapayalım burasını. Kunde. Olmadı. Upamecano. Upamecano efsane bir şey ya. İyi ki çıkmış yani. Verdiği pas yerini tutmadı ama olsun. De Gea. Yolladı. Kunde gidiyor. At gibi koştu Kunde. Verdi Haaland'a pasını. Olmadı be. Messi azıcık sen de bas. Hadi oğlum basın. Herkes bas. Basmadık adam bırakmayın. Herkese basacaksınız hadi. Mbappe geliyor. Hayır. Çok sıkıntı. Helal olsun, güzel. Haaland verdi. Chiesa. Chiesa gidiyor. Chiesa çok sıkıştık orada. Aman. Aman. Sane geliyor. Bunda güzel. Hapşuracağım. Evet, devam ediyoruz. Tam <laughs> durdururken bir hapşurdum o ara. Neyse. Şimdi Haaland verdi. Ödegaard. Hadi be. Kunde çok iyi gidiyor bu maç. Guimarães. Hadi ya, şu Haaland'a geçiremiyoruz topları. Cancelo, Messi çok tehlikeli geliyorlar. Mbappe. Yedik ya. Niye böyle oldu ya? Tüh. Yok, atakta bir sıkıntı var. Haaland'a topu ulaştıramıyoruz. Musiala desen hiçbir işe yaramıyor bu maç. Musiala'yı belki değişirim ya. Bilmiyorum, değişik bir adam. Arada bir atıp kendini affettiriyor da. <laughs> Messi aldı. Şşt, şşt. Ya oğlum adam akıllı pas atın ya. Rakip atıp duruyorsunuz. Musiala verdi. Haaland. Uzun bir pas gönder. Çok uzun gönderdi. Şurayı alacağım.
Gönderdiği top. Mbappe. Messi. Upamecano alamadı orada. Brahim Diaz. Verdi şimdi Messi. Messi de ne diyeyim, Messi'ye bir şey diyemedim. Neyse. Çok Messi'nin kanattan gelemiyoruz ha. Onu diyecektim. Bir dur lan Limon. Şşt. Ne yapıyorsun? Hey. Hey. Şurayı al. Koş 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 koş. Mbappe gidiyor Mbappe. <laughs> Ya ne yapıyoruz ya? Şaka. Kurtardı Declan Rice. Oradan gol olmaz. Biliyorum olmaz yani. Vitor Bayo. Haaland. Ta De Gea'ya döndü, ne alakaysa. Messi aldı. Messi gidiyor Messi. Kaçın oğlum. Kaç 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 kaç. Ya Haaland'da bir pası geçiremedik Haaland'da ya. Oğlum hadi. Hadi la. Alba ne yapıyorsun ya? Heh. Diaz indirdi. Oy orada değişik olaylar. Hadi be. Yedik yine ya. Aman. Chiesa. Kasma da girdi, ne alakaysa. Barella. Sane. Jesus. Geldi Mbappe vurdu. Oy. Bitti ya arkadaşlar, yok. Pek gol atabileceğimizi düşünmüyorum. Daha atağa gidemiyoruz ki. Bu maç pek iyi olmadı ya. Hoşuma gitmedi. Ya şurada yorgun Chiesa'nın ne işi var? Şurada adam akıllı biri olsa. Chiesa vurdu, gol. Çok iyi attı. Tam Chiesa'yı gömüyordum. Golü attı adam. Helal olsun. Çok güzel. Tam diyordum bu yorgun Chiesa ne yapıyor burada diyordum. Golü de attı, helal olsun. Evet, rakibe bir şok geçirttik. Sabahtan beri menüde ne yapıyor bilmiyorum yani. Ya ne yapabilirsin Allah yani. 90 artı bilmem kaç olmuş. Gol mü atacaksın sen bana? Hiçbir şey atamaz. Hiçbir şey yapamaz. Maçı 2-2'ye güzel getirdi. Gol mol hiçbir şey atamaz. Atamaz yok. Vitor helal olsun Vitor. Vitor, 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 Vitor. Vitor, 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 Vitor. Brahim Diaz şimdi içeriye aldı. Rakibin gol atması imkansız. Yok. Yok yok arkadaşlar. Çok rahat olun. Oy. 90 artı 5 ne ya? Bitir şu maçı ya. Zor direniyoruz zaten şurada. Kimi? Şuradan bir kontra bulursak efsane yalnız. Luka Modric. Tamam.
Dik oğlum. Hadi Haaland yap. Şovunu yap. Son kez sen de yapıştır. Yapıştırın gitsin oğlum ya. Hadi. Hadi lan bir falmal yok. Falmal yok. Devam. Zaniolo aldı. Zaniolo hadi be. Maç bitecek, çok kritik. 90 artı 5'te bir atak. 90 artı 5 ya. Nasıl yemişiz? Neyse. Yapacak bir şey yok. Yapacak bir şey. Ama güzel oynadım. Biraz daha atak yapmak lazımdı. Atakta bir sıkıntımız oldu. Ondan olmadı. İşte kaç şut attık bilmiyorum ama bakayım bir. Kaç şut atmışız? Yani 4 şut. Rakip 9 atmış ya. Normal ama iyi direnmişiz yine. Neyse arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkürler. Abone olup beğenmeyi unutmayınız.